Kadıköy'deki tamirhanede ayda 3000 lira kazanan 35 yaşındaki tamirci Mehmet Yılmaz, Temmuz güneşi altında kaldırımda baygınlık geçiren 10 yaşındaki kız çocuğunu gördüğünde ve açık kaputlu bekleyen müşteriyi bırakarak onu 3 sokak ötedeki hastaneye taşımaya koştuğunda aynı gün kovulacağını beklemiyordu. Ve ertesi sabah motor seslerinin gürültüsüyle uyandığında ve hayatı boyunca yaşadığı Üsküdar'daki apartmanın penceresinden baktığında 5 siyah araba gördüğünde Mercedes S-Class, 2 BMW, Audi A8 ve Range Rover, hepsi koyu camlı, hepsi yarım daire şeklinde giriş önünde park edilmiş, hepsi sessizce bekçiler gibi duran ilk düşüncesi biri yardıma geldi değildi. Ne yaptım ben? Oldu. Çünkü Mehmet gibi insanlar, hayatları boyunca geçinmek için çok çalışan insanlar, bir şeyi hızla öğrenirler. Zenginlik ve güç dikkat çektiğinde nadiren iyi haberdir. İstanbul'da Temmuz acımasızdı. Güneş asfaltı öyle yakıyordu ki hava dalgalanıyor, caddeleri sıvı serap nehirlerine dönüştürüyordu. Kadıköy'deki Oto Tamir Yılmaz tamirhanesinde iç sıcaklık 40 dereceye ulaşmış olmalıydı. Klima yoktu. Sadece sıcak havayı çorba gibi döndüren eski bir vantilatör. Mehmet Yılmaz açık kaputlu Toyota Corolla'nın yanında diz çökmüştü. Ter alnından akıyor, motora damlıyordu. 35 yaşındaydı ama daha yaşlı görünüyordu. İzlerle kaplı eller, güneşten yanmış yüz, yıllarca kaputlar altında çalışmaktan, benzin ve yağ buharı solumaktan seyrekleşmiş saçlar. Göğsünde Mehmet yazılı kirli mavi tulumu vardı. Tamirhanede 15 yıldır çalışıyordu. 20 yaşından beri liseyi bitirmemişti. Üniversiteye gitmemişti. Sadece paraya ihtiyacı vardı çünkü annesi hastaydı. Bu yüzden bulabildiği ilk işi aldı ve kaldı. İyi tamirci, hızlı, güvenilir. Ama asla terfi etmedi. Asla daha fazla kazanmadı. Sadece başka arabalar, başka aylar, başka yıllar. Patronu 50 yaşlarında bira göbekli ve her zaman birini suçluyormuş gibi konuşan bir adam olan Hakan Yılmaz, Mehmet'in hatırladığı süredir tamirhanenin sahibiydi. Asgari ücret artı biraz ekstra nakit vergi kaçırmak için alttan ödüyordu. Çalışanlara makine gibi davranıyordu. İşe yaradıkları sürece faydalı, bozulduklarında değiştirilebilir. O öğleden sonra tamirhanesi doluydu. 4 araba bekliyordu. Müşteriler sinirliydi çünkü arabaları hazır değildi. Hakan bir aşağı bir yukarı yürüyor, herkese bağırıyordu. Mehmet, kaç kere söyleyeceğim, Toyota 4'te hazır olmalı.
Biliyorum, neredeyse bitti. Neredeyse yetmez. Müşteri 1,5 saattir bekliyor. Mehmet çenesini sıktı ama bir şey söylemedi. Her zaman böyleydi. Her zaman yeterli zaman yoktu. Her zaman çok fazla iş vardı. Her zaman tamircilerin suçuydu. Ve sonra tamirhanenin açık kapısından bir ses duydu. Çığlık, bir kadın, panik dolu. "Yardım, lütfen, biri!" Mehmet başını kaldırdı. Açık kapıdan kaldırımı görebiliyordu. Orta yaşlı bir kadın, betonun üzerinde yatan küçük bir kızın yanında diz çökmüştü. Çocuk hareketsizdi. Mehmet'in kalbi hızlandı, aletleri bıraktı, dışarı çıktı. "Hey, ne oluyor?" Kadın ona baktı. Yüzü kırmızı, terli, umutsuzdu. "Torunum bayıldı, ne yapacağımı bilmiyorum." Mehmet koştu. Kız 10 yaşlarında görünüyordu, belki 11. Sıcağa rağmen cilt solgun, gözler kapalı, nefes alıyordu ama yüzeysel. "Ne kadar süredir böyle?" "Bilmiyorum, belki bir dakika, iki. Marketten yürüyorduk ve aniden düştü." Mehmet kızın alnına dokundu. Yanıyordu. Ateş. Muhtemelen sıcak çarpması. Arkasından Hakan'ın sesini duydu. "Yılmaz, ne yapıyorsun? Bitmemiş işin var." Mehmet dönmedi. "Bu kızın yardıma ihtiyacı var. Sen doktor değilsin. Tamirhaneye dön. Hastaneye ihtiyacı var. Şimdi. Nine ambulans çağırır. Senin sorunun değil." Mehmet sonunda döndü. Hakan'a baktı. Sonra tekrar kıza. Ve her şeyi değiştiren kararı verdi. "En yakın hastane nerede?" diye sordu kadına. "Göztepe. Ama 3 sokak ötede, hallederim." Mehmet nazikçe kızı kaldırdı. Bir tüy kadar hafifti, fırın kadar sıcaktı. "Yılmaz, şimdi gidersen geri gelme." Mehmet koşmaya başladı. 3 sokak, 40 derece sıcakta, bir çocuk taşıyarak, ciğerleri yanıyordu, bacaklar yanıyordu ama yavaşlamadı. Hastaneye vardı, acil. Hemşireler kızı aldı. Doktor hemen muayene etti. Ciddi dehidrasyon ve sıcak çarpması. 10 dakika daha ve çok geç olabilirdi. Nine ağlıyordu, Mehmet'e sarıldı, defalarca teşekkür etti. Mehmet sadece başını salladı, başı dönüyordu. Bekleme odasında plastik bir sandalyeye oturdu. Otomattan su içti, nefesini toplamaya çalıştı. Yarım saat sonra tamirhanesine döndü. Hakan girişte bekliyordu, elinde bir zarf tutuyordu. "Bu ayki paran, yarın gelme." Mehmet zarfa baktı, sonra Hakan'a. "Kovuldun. İş ortasında çıktın. Emirlerimi görmezden geldin. Ne yapmamı bekliyordun? O kız ölebilirdi. Benim sorunum değil, senin de değil. Senin sorunun o Toyota'yı bitirmekti. Müşteri öfkeyle gitti. Senin yüzünden işimizi kaybettik." Mehmet zarfı aldı, parayı saymadı, olması gerekenden az olacağını biliyordu. Her zaman öyleydi.
Anlıyorum, dedi sessizce. İyi, o zaman defol. Mehmet döndü ve gitti. Alet çantasını ve zarfı taşıyarak, diğer tamircilerin gözlerini üzerinde hissederek, onlar olmadığı için rahatlama karışımı şefkat, eve döndü. Eski bir apartmanda iki odalı küçük daire, oda, mutfak, banyo, ihtiyacı olan her şey, karşılayabileceği her şey. Zarfı mutfak masasına koydu, saydı. 2800 lira, 200 eksik, elbette. Lira 1200 liraya mal oluyordu. Faturalar 300, yiyecek 500, bu ayın geri kalanı için 800 kalıyordu. Mehmet başını ellerinin arasına aldı. Pişman değildi, olamazdı. O kızın yüzünü gördü, ne kadar solgun olduğunu gördü. Yardım etmeseydi. Ama şimdi ne olacak? 35 yaşında. Tamirciliğin dışında hiçbir nitelik yok. Hiç birikimi yok çünkü her kuruş yaşamak için gidiyordu. Kanepede uyudu. Tercihten değil, sadece umursayamayacak kadar yorgundu. Ve ertesi sabah motor seslerinin gürültüsüyle uyandı. Ses rahatsız ediciydi. Bir motor değil, birkaç. Hepsi rölantide çalışıyor. Hepsi yakın. Mehmet gözlerini açtı. Güneş çoktan kirli pencerelerden içeri giriyordu. Kalktı, gerildi, pencereye gitti ve onları gördü. 5 araba, hepsi lüks, hepsi siyah. Apartmanının girişi önünde yarım daire halinde park edilmiş. Mercedes S-Class, 2 BMW 7 serisi, Audi A8, Range Rover. Mehmet'in kalbi hızlandı. Bu neydi? Apartmandaki insanlar da çıkmıştı. Bakıyorlar, fısıldaşıyorlardı. Bazıları telefonlarla fotoğraf çekiyordu. Mehmet hızla giyindi, merdivenleri indi, binadan çıktı. Arabalar hala oradaydı, motorlar hala çalışıyordu. Ve sonra Mercedes'in kapısı açıldı. Bir adam çıktı, uzun, zarif. Muhtemelen Mehmet'in yıllık maaşından daha pahalı bir takım elbise. Gri saçlar, özenle taranmış, belki 60 yaşında. Ama kendini iyi tutuyordu. Doğrudan Mehmet'e doğru yürüdü. Mehmet Yılmaz Bey misiniz? Mehmet başını salladı, boğazı aniden kuruydu. Evet. Adam elini uzattı. Ben Ali Öztürk, dün kurtardığınız kızın babası. Mehmet eli sıktı. Güçlüydü, emindi. Ben sadece onu hastaneye götürdüm ve bununla hayatını kurtardınız. Doktor daha 10 dakika olsaydı çok geç olabileceğini söyledi. Mehmet ne diyeceğini bilmiyordu. Ali devam etti. Kızım Ayşe, Elif'in annesi dün orada değildi, Londra'da çalışıyor. Ama annem Elif'in ninesi yaptığınızı anlattı. İşinizi nasıl bıraktığınızı, onu o sıcakta 3 sokak taşıdığınızı, bir saniye bile tereddüt etmediğinizi. Herkes yapardı. Hayır, herkes yapmazdı. Çoğu insan yanından geçerdi. Çünkü onların sorunu değil, ya da zamanları yok, ya da korkuyorlar. Ama siz yapmadınız.
Ve bu yüzden buradayım. Diğer arabaların kapıları açıldı. Her birinden bir adam çıktı. Hepsi takım elbiseli. Hepsi Mehmet'e bakıyordu. Ali onları tek tek tanıttı. Bunlar arkadaşlarım, güvendiğim adamlar. Hepsi yaptığınızı duydular ve hepsi size teşekkür etmek istiyor. İlk adam yaklaştı. Bir zarf tutuyordu. Adım Kemal Demir. İnşaat firması işletiyorum. Bu sizin insanlığınız için. Zarfı Mehmet'e verdi. Mehmet açtı. İçinde 10.000 lira vardı. Ben alamam. Lütfen, eksik değil. Ama size yardımcı olabilir. Bir sonraki adam, zarf, 10.000 lira daha. Sonra bir sonraki ve bir sonraki. Her biri para veriyor. Her biri yardım eden insan olduğu için teşekkür ediyor. Sonunda Mehmet 5 zarf tutuyordu. 50.000 lira. Bacakları titriyordu. Bu bir yıldan fazla kazançtı. Neden? Neden bunu yapıyorsunuz? Ali gülümsedi ama üzgün bir gülümseme. Çünkü torunum her şeyim. Babası 3 yıl önce öldüğünden beri, kızım ailesini geçindirmek için yurt dışında çalışmak zorunda kaldığından beri, Elif annemle yaşamaya başladığından beri. O bizim ışığımız. Onu sıcak gibi aptalca bir şeyden kaybedebileceğimizi düşünmek. Sesi kırıldı. Mehmet adamın omzuna elini koydu. İyi, bu en önemlisi. Ali başını salladı, gözlerini sildi. Öyle, sizin sayenizde ve hepsi bu değil. Ali cebinden uzandı. Bir kartvizit çıkardı. Bir şirket işletiyorum, İthalat ve ihracat, büyük. Güvenebileceğim insanlara ihtiyacım var, karakteri olan insanlara. İlgilenirseniz beni arayın, size iş vereceğim. Mehmet kartvizite baktı, sonra Ali'ye. Ama ben sadece tamirciyim. Masrafına mal olsa bile doğru olanı seçen bir adamsınız. Bu herhangi bir nitelikten daha değerlidir. Ali Mercedes'ine döndü. Diğer adamlar da öyle. Tek tek arabalar gitti. Mehmet orada kaldı, kaldırımda 5 zarf ve bir kartvizit tutuyor, ona hayalet görmüş gibi bakan komşularla çevriliydi. Ve hayatında ilk kez zar zor geçinen bir tamirciden fazlası gibi hissetti. Görülmüş hissetti. Sonraki günlerde Mehmet ne olduğunu işlemeye çalıştı. 50.000 lira. Bir yerde gördüğü en fazla para. Bir kısmını biriktirdi. Her ihtimale karşı. Geri kalanını ihtiyaç duyduğu şeyler için kullandı. Yeni kıyafetler, banyoda bozuk musluğu tamir ettirme. Aylardır her kuruşu saymadan ilk kez düzgün market alışverişi. Ama en önemli şey kartvizitti. Bir hafta sadece ona baktı. Parmaklarında çevirdi.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Merak etti. Bu adama gerçekten arayabilir miydi? Bu samimi bir teklif miydi? Yoksa sadece duygusal bir anda nezaket miydi? Sonunda 8 gün sonra aradı. Sekreter cevap verdi. Ali Öztürk'ün ofisi. Günaydın, adım Mehmet Yılmaz. Sayın Öztürk bana kartvizitini verdi ve aramam gerektiğini söyledi. Bir dakika lütfen. 2 dakika bekledi. Sonra Ali'nin sesi. Mehmet, aramanıza sevindim. Belki fikrinizi değiştirdiniz sandım. Hayır, sadece ciddi olup olmadığınızdan emin değildim. Ciddiydi, öyle. Ne zaman gelebilirsiniz? Ne zaman isterseniz. Yarın, sabah 10. Adresi mesajla göndereceğim. Ertesi gün Mehmet metro ile ofise gitti. Merkezdeki modern bina, cam ve çelik, beyaz gri iç mekanlar, gülümseyip onu asansöre yönlendiren resepsiyonist. 20. kat. Ali'nin ofisi büyüktü, zeminden tavana pencerelerle tüm İstanbul'a bakışla. Ali onu sıcak karşıladı, oturmasını istedi. Geldiğiniz için teşekkürler. Size dürüst olacağım. Sizin için standart bir işim yok. Sizi tamirci olarak işe almak için burada değilim. Mehmet kaşlarını çattı. Neye ihtiyacınız var? Filo yöneten birine ihtiyacım var. 20 şirket aracım var. Teslimat için kamyonetler, yönetim için arabalar, kamyonlar, hepsinin bakıma, onarıma, denetimlere ihtiyacı var. Şu anda pahalı ve güvenilmez bir dış firma kiralıyorum. Ve benim bunu yapmamı mı istiyorsunuz? Yönetmenizi istiyorum. Gerekirse ekip tutun. Her şeyin çalıştığından emin olun. Maaş ayda 5.000 lira. Artı şirkete para kazandırırsanız primler. Mehmet dondu. 5.000. Tamirci olarak kazandığının neredeyse iki katı. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Evet de. Ama yönetim deneyimim yok. Öğrenirsiniz, yardım edeceğim. Zaman vereceğim. Ama dürüst birine ihtiyacım var. Çalmayacak birine, güvenebileceğim birine. Ve gördüğüm şeyden sonra o kişi sizsiniz. Mehmet derin bir nefes aldı. Ne zaman başlıyorum? Ali gülümsedi. Pazartesi. Ve böylece sıcak bir öğleden sonra alınan bir karardan Mehmet'in hayatı değişti. Bir gecede değil, sihirli olarak değil ama gerçekten derin, sonsuza kadar işe başladı, hızlı öğrendi. Bakım programları, ekip yönetimi, tedarikçilerle müzakere hakkında öğrendi. Ali sabırlı bir öğretmendi. Asla bağırmadı, asla zorlamadı, sadece yönlendirdi. Üçüncü ayda Mehmet bir parça tedarikçisiyle sözleşmeyi yeniden müzakere ederek şirkete 20 bin lira tasarruf ettirdi.
Ali ona 10 bin lira prim verdi. 6. ayda Mehmet duruş sürelerini %30 azaltan bir takip sistemi uyguladı. Başka bir prim. Hayat Mehmet'in yıllarca görmediği renklere bürünmeye başladı. Kirasıyı stressiz ödeyebiliyordu. Saymadan yiyecek alabiliyordu. Daireyi tamir edebiliyordu. Yeni buzdolabı, yeni kanepe, ölen kedi gibi ötmeyen çamaşır makinesi. Ama en önemli değişiklik cüzdanında değildi. Nasıl hissettiğindeydi. Hayatında ilk kez saygı görüyordu. Değer verildi. Değiştirilebilir işçi olarak değil, yetenekleri, fikirleri, değeri olan bir insan olarak görüldü. Ve Ali'yi her gördüğünde başka bir şey daha gördü. Minnettarlık. Çünkü Mehmet sadece bir kızı kurtarmadı. Birinin ailesinin bir üyesini kurtardı, birinin ışığını. Ve bu herhangi bir maaştan daha fazlası, her günü buna değer kıldı. O günden 6 ay sonra Ali Mehmet'i akşam yemeğine davet etti. Restoranda değil, evde. Ailemi tanımanı istiyorum. Özellikle Elif sürekli senin hakkında soruyor. Mehmet gergiliydi. Zengin insanların evlerine alışık değildi. Nasıl davranacağını bilmiyordu ama gitti. Ev Beykoz'daydı, büyük, beyaz, park gibi görünen bahçeyle. İçerisi ev yapımı yemek ve sıcaklık kokuyordu. Ali herkesi tanıttı. Karısı Zeynep, annesi o gün orada olan Nine Fatma Hanım ve Elif, 10 yaşında, sarı saçlar örgülü, mavi gözler, odayı aydınlatan gülümseme. Mehmet'i görünce hemen koştu. Sizsiniz, beni kurtaran adam. Mehmet seviyesinde olmak için çömeldi. Merhaba, nasılsın? Harikayım. Doktor hayatımı kurtardığınızı söyledi. Siz olmasaydınız ölebilirdim. Samimiyeti şaşırtıcıydı. Korku değil, travma değil. Sadece samimi minnettarlık. Sağlıklı olduğuna sevindim. Nine benim yüzümden işinizi kaybettiğinizi söyledi. Üzgünüm. Mehmet gülümsedi. Senin hatan değil ve her şey iyi oldu. Akşam yemeği sıcak, konuşma ve kahkaha doluydu. Mehmet işten hikayeler anlattı. Elif okul, arkadaşlar, veteriner olma hayalleri hakkında anlattı. Sonunda herkes oturma odasına geçtiğinde Elif Mehmet'e yaklaştı. Sana bir şey gösterebilir miyim? Tabii. Onu köşedeki küçük bir masaya götürdü. Bir defter açtı. Çizimlerle doluydu. Önemli olan her şeyi çizerim, bu sensin. Çizimi gösterdi. Basit, çocuksu ama samimi. Küçük bir kız taşıyan adam. Arkalarında güneş, etrafta kalpler, Mehmet gözyaşları hissetti. Bu çok güzel.
Tutabilirsin, kahraman olduğunu hatırlaman için. Mehmet çizimi aldı, dikkatle katladı. Kahraman değilim, sadece doğru olanı yaptım. İşte bu seni kahraman yapıyor. Sözleri onunla kaldı. Dönüş yolunda, metroda Mehmet çizime baktı. O günkü kararını düşündü. Yanından nasıl kolayca geçebilirdi? Benim sorunum değil demenin ne kadar doğal olacağını. Ama yapmadı ve şimdi işi vardı, saygısı vardı, amacı vardı. Ama en önemlisi bir iyi eylemin her şeyi değiştirebileceği bilgisine sahipti. Sadece kurtarılan kişi için değil, kurtaran kişi için de. Bir yıl sonra Mehmet farklı bir insandı. Dışarıdan değil. Hala aynı küçük dairede yaşıyordu. Hala basit kıyafetler giyiyordu. Ama içeride her şey değişmişti. Şimdi 25 araçlık filoyu yönetiyordu. Altında 5 kişilik ekibi vardı. Ayda 7 bin lira artı primler kazanıyordu. Birikimi vardı, güvenliği vardı. Ama başka bir şey daha oldu. Ali ona bir teklifle geldi. Bir vakıf kurmak istiyorum. Başkalarına yardım ettikleri için zor durumda kalan insanlar için, konfor yerine insanlığı seçtikleri için işlerini, paralarını, güvenliklerini kaybeden insanlar. Mehmet dinledi. Ve senin bir parçası olmanı istiyorum. Sadece yararlanan değil ama kurucu ortak. Ben mi? Ama vakıflar hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ama o tarafta olmanın nasıl bir şey olduğunu biliyorsun. İyi olanı seçmenin ve cezalandırılmanın nasıl bir şey olduğunu. Ve bu en değerli şey. Mehmet bunu düşündü. Ne yapardık? Yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım ederiz. Mali, yasal, duygusal. İyi eylemlerin cezalandırılmadığı, ödüllendirildiği bir sistem oluştururuz. Bu kulağa inanılmaz geliyor. Yani ilgileniyor musun? Evet, kesinlikle. Ve böylece İyi Seçim Vakfı doğdu. Mehmet ve Ali kurucu ortak olarak. O sabahki Kemal Demir ve diğer adamlar sponsor olarak. İlk yararlanıcı, hasta belgesini tahrif etmeyi reddettiği için işten atılan bir hemşireydi. Ona yaşamak için para ve yasal yardım verdiler. Davayı kazandı. İkincisi, bir öğrenciyi zorbalıktan koruduğu için işten atılan bir öğretmendi. Ona yeni iş buldular ve okula karşı dava masraflarını karşıladılar. Üçüncü, dördüncü, beşinci birbiri ardına hikayeler. Doğru olanı seçip bedel ödeyen insanlar. Ve Mehmet her biri için oradaydı. Sadece para vermekle kalmayıp.
Ama konuşarak, dinleyerek, anladığını göstererek. Çünkü oradaydı, o adamdı. Ve şimdi diğerlerinin yalnız olmamasına yardım etme gücüne sahipti. 3 yıl sonra Mehmet Yılmaz, Ototamir Yılmaz tamirhanesinin önünde duruyordu. Ama tamirci olarak değil, yeni sahip olarak. Hakan Yılmaz iflas etti. İçki, kötü yönetim, para kaybı, satmak zorunda kaldı. Mehmet tamirhanesini satın aldı. Kötü niyetle değil ama onu daha iyi bir şeye dönüştürebileceğini bildiği için. Tüm eski çalışanları geri aldı. Hakan hariç. Maaşları artırdı, koşulları iyileştirdi. Klima, yeni aletler, eğitim ekledi ve yeni bir şey ekledi. Politika. Bir tamirci tehlikedeki birine yardım etmek için ayrılmak zorundaysa hakkı var. Sonuç yok, ceza yok. Çünkü bazı şeyler işten daha önemli. Açılış gününde Ali ve Elif oradaydı. Elif şimdi 13 yaşındaydı. Uzun, kendinden emin, hala aynı sıcak gülümsemeyle "Seninle gurur duyuyorum," dedi Mehmet'e sarılarak. "Sen de. Hep beşler aldığını duydum. Çünkü doktor olmak istiyorum. Sen beni kurtardığın gibi insanları kurtarmak." Mehmet gözyaşları hissetti ama onları tuttu. "Harika bir doktor olacaksın." Akşam herkes gittikten sonra Mehmet tamirhanede oturdu. 3 yıl önce Toyota'nın yanında diz çöktüğü, bunun olmayacağını düşündüğü aynı tamirhanede. Şimdi bu yere sahipti. Saygı duyduğu bir ekibi vardı. İnsanlara yardım eden bir vakfı vardı. Amacı vardı. Hepsi çünkü sıcak bir öğleden sonra yardıma ihtiyacı olan bir çocuk gördü ve korku yerine insanlığı seçti. Bir an, bir seçim her şeyi değiştirdi. Hemen değil, sihirli değil ama gerçekten derin, sonsuza kadar. Bazen doğru olanı yaparsın ve bedel ödersin. Bazen her şeyi kaybetmek önemli olan her şeyi kazanmanın başlangıcıdır. Mehmet milyoner olmadı, ünlü olmadı. Ama seçimlerin bizi tanımladığını bilen bir adam oldu. Bir insanlık anının sadece birinin hayatını değil, kendi hayatını da değiştirebileceğini. Ve bazen evinin önündeki 5 araba bir tehdit değildir. Güzel bir şeyin başlangıcıdır. Bu hikayeyi okurken bir şey hissettiysen yorum yap, paylaş. Çünkü bir yerlerde birisi konfor ve insanlık arasında bir seçim yapıyor. Ve belki, sadece belki bunu okurlar ve iyi olanı seçerler.